Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Şöyle hazır bir şekilde videoyu başlatıyorum. Biz şimdi bir doğum gününe davetliyiz ve bebişin doğum gününe. Dışarısı çok çok yağmur olduğu için şu kürkülü mango montumu da yanıma alıyorum. Giymiyorum çünkü çok sıcak, çok hareket ettim. Şimdi artık son çıkıyoruz. Karan da böyle giyindi. Şimdi geldik. Arabayı park ediyoruz. Çok yağmur olduğu için hemen Karahan'ı kaptığım gibi çıkacağım arabadan. Karahan. Evet, kargomuz geldi. Hem de senin. Açalım mı birlikte? Açalım mı? Hadi aç. Hadi çıkar. Çıkar anneciğim. Oo, güzel mi? Aç. Aç bakalım. Yanlış duymadıysam Karahan kalp efekti yaptı. Çıp çıp. Çıp çıp. Çıp çıp. Hadi çıkar anne. Çıkar bakalım nasıl bir şey. Dök böyle dök. Böyle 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 böyle.
Baby, baby, baby,
Aa. Evet baby. Baby değil de aslında ayıcık var üstünde. Ayıcık. Karahan'a çok çok güzel bir böyle hırka aldım.
baby,
Uzun kollu.
ah.
Üstüne yattı hemen. <laughs> Asla göstermiyor size. Şöyle desenlerini görüyorsunuz zaten. Bu arada böyle kafasını koyunca da horlama numarası da yapıyor duyduğunuz gibi. <laughs> Karahan'cığım anneciğim konumuzu dağıtıyorsun. Kalk gösterelim. Hırka baya baya kalınmış bu arada. Ben böyle incecik bir şey gelir zannettim ama nasıl göstereyim? Şöyle iki katlı iki katlı yani baya güzel sıcak tutar diye evde giydirmek için aldım bu arada. E, iki yüz liraya düşmüştü. Fiyatı bence çok çok uygundu. Bir Karahan kalkarsa da tipini de göstereceğim. Ben on sekiz yirmi dört aldım. Şimdi onu da onaylayacağım. Yanlış gelmiş mi gelmemiş mi diye.
Bedeni tam böyle on sekiz yirmi dört aylıkmış. Bence e, kalıpları çok çok geniş değil. Yani Karahan'a olur gibi diye düşünüyorum. Karahan şu an tam tamına on sekiz aylık çünkü. Bu arada e, yarın aşıya gideceğiz. Onun haricinde de sabah e, benim doktor randevum var. Diş doktor randevum var. Ona gideceğiz. Yarın da sizinle beraberiz. Bakalım bizi nasıl bir gün bekleyecek. E, aşıdan dolayı da size de böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. on sekiz doldurur doldurmaz yapılan bir aşı. <laughs> Ne oldu? Üstüne giydirip denesem mi? Giydirir mi ki? Şu an olduğu kadar <laughs> giydirdim. Baby baby deyip duruyor. Çok çok sevdi bence. Benim de onun için böyle inşallah Allah nasip ederse yıllarca saklayacağım. Hatıra olarak çok sevdiğim bir hırkası oldu. Minnoş minnoş böyle güzel güzel eskitir giyer inşallah. Bir bakalım ayağa kalksın nasıl duruyor üstünde. Beden olarak bence çok çok ideal. on sekiz yirmi dört on sekiz aylık bir çocuk için bence bedeni çok çok iyi. Tam beden yani. Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Böyle saat şu anda dokuz. Çok hızlı bir kahvaltı yaptık. Makyaj yapmadım. Çok çok az ruj sürdüm. Ve şöyle giyindim. Yine Jarf'ın taytı var. Üzerimde şu kotonun blazer'ı var. Karahan da burada hazır. Dayıyı bekliyoruz. Dayı gelsin. Karahan'ı aşıya götüreceğiz. Aşıdan sonra da benim artık şu yüzümü göstermek için bir gitmem gerekiyor. Banyonun ışığında son durumu bir size göstereyim. Gitmeden önce nasıl bir şey yaşadığımı. Şöyle göstereyim, gösterebildiğim kadar. Yani gözümün hala bu taraf küçük, bu tarafta büyük duruyor ve dudağım şöyle yukarı kalkıyor. Burası da aksi bir şekilde aşağı indiriyor dudağımı. Bir görüneceğiz bugün, <laughs> hatta konuşamıyorum artık yani. Bakalım nasıl bir durum bizi bekliyor. Son halimiz böyle. Evde darma duman çıkıyoruz şimdi. Şöyle giyindik. Biz şimdi öncelikli olarak sağlık ocağına geldik. Bakalım aşıda Karahan ağlayacak mı? Muhtemelen çekemeyeceğim oraları. E, yasak olduğu için aşı anını. Ama sonrasında yine konuşuruz. Çünkü içinde üç dört kat kıyafet var. O kadar kıyafet var ki şu an şişme çocuk gibi geziyor. Aşı da yapılacağı için giy çıkar yapmak istemedim. Rahatsız olmaması için. O yüzden biz şöyle monttayız. O montsuz. Karahan mevzu nedir çözemedi henüz. <laughs> Anladı, gidelim istiyor. <laughs> Hadi bakalım. Üstünde dur. Dur böyle dur. Bekle. Bekle.
Annesi on bir kilo civarı.
Ama on bir mi?
Ama birazcık düşük. dokuz yüz o. on kilo altı yüz falan diyeceğim.
<laughs> Eyvah.
Hadi gel, gel boyuna bakalım gel.
Bizim evde de böyle bir tartı.
Belki de boyum seksen dört santim diyebilirim ama bir santim ayakkabıdan düşen seksen üç santim.
seksen dört, seksen üç.
seksen üç. seksen üç santim on bir.
Boyumuzu gördük, kilomuza baktık. Biz şimdi çıktık sağlık ocağına. Kilo on bir kilo, boyu da seksen üç çıktı. Aşılarını da yaptık. üç tane aşı. Biri karma aşısı, biri daha önce yani yaptığı aşı. Az çok biliyoruz etkilerini. Onun haricinde hepatit, hepatit <laughs> B aşısı. Onu ilk defa yapıyormuş sanırım. Ee, o yüzden sadece ona biraz dikkat edeceğiz. Bacağında şişme olabilir dediler. Bir de diğerini tam şu an hatırlayamadım ne olduğunu. Hatırlarsam söyleyeceğim. Tetanozdu sanırım. Üç tane aşı, biri ağızdan, iki tane bacaklardan olacak şekilde iğneli aşısını yaptık. Şimdi çıktık gidiyoruz. Yap bakayım pisi. Pist yap. Hadi. Pist yap. Nasıl yaptın? Sümüklerin akmış hep. Nerede sümüklerin? <laughs>
Alışverişe geldim.
Dayı ile alışveriş. Anpagros'a geldik. Muhammed'in ev için ihtiyaçları varmış dedik ki en azından onları halledelim. Daha sonra benim artık yüz için görüşmeye gitmem gerekiyor ama randevum saat on ikide olduğu için önce buralarda oyalanıyoruz. Şöyle bir mağazadayız. Ben bu ceketlere bayıldım. İçindeki de çok hoş.
iki yüz yirmi lira içindeki şöyle. Tam gösteremedim ama mesela laciverti de var, beyazda. Bayıldım. Cekette beş yüz elli lira bu şekilde. Takım da yapılabilir. Pantolonlar var. Ben çok sevdim ya. Şöyle üstler de var. Bunları zaten giyen giyeni herkes aldı bunlardan. Benim çok var bu renk pantolonum, aynısından çizgili. Bilemedim o yüzden. Neyse markete gidelim. Şu karşıdaki ceket çok güzel. Denim ceket. Şu mankendeki tarzına bayıldım. Şöyle bende de böyle bir elbise var. Onunla çok hoş olur diye düşünüyorum. Şu jogger pantolon çok hoş. üç yüz lira. Şurada çok güzel yazlık sandaletler varmış. Bunlar nerede bilmiyorum ama içeri girmiş olabilirler şu an. Onlara yetişmem lazım. Aa! <laughs> Rahat. C.
Ha, ondan memnun
Ah. Ah. Anpa'dayken şöyle Molfix mi alsam diye düşündüm. beş numara zar zor buldum bir tane ama şu tarafta da oyuncak alanı var. <laughs> Yalama. <laughs> Yalama. Ağzına biber süreceğim. Yalama. Yalama.
İyi.
<laughs> Ben şöyle evde kendi saç boyamı yapayım diye şunu bir seçtim.
İyi.
Ekstra küllük kumral. Wella markanın bu şekilde. Başka bir şey de seçebilirim, bilemedim. Kararsızım şu anda. Ben vazgeçtim. Şunu alacağım. Palette'nin e, küllük koyu kumralını alacağım. Şunu bırakacağım çünkü bu bana çok kumral kumral geldi. Belki kızıllaştırır diye.
Ben ne yapayım telefon?
Abur cubur reyonundayız. Şöyle şunları aldık. Dankek lokmalık. Full abur cuburcuyuz şu an. Muhammed de şunları aldı. Çok da tavsiye ettiğim Hindistan cevizi ama bunları aldık şimdilik. Kırmızı meyveli en güzeli. Reklam gibi olmasın ama Kaflex'lerin Karahan'da çikolata yiyor. En zararlısından. Ama aşı olduğu için bir şey olmaz. Değil mi? Değil mi? Şöyle Karahan'ın bebe bisküvisini aldım. İki patlıcan aldım. Akşam yemeği için lazım ve Karahan'a devam sütü alacağım şimdi. Şuradaydı diye hatırlıyorum. Ama büyük litrelerini göremedim. Heh, buradaymış. Şu yeşilliklerin içerisinde Karahan'ı çekmek istedim. Demin tartı yaparken çikolatasını uzattı. Çünkü burayı kasa zannediyor. Her kasaya gittiğimizde ben ona hadi ver çikolatanı deyip e, ödemesini aldırttığım için o da kasa zannettiği için böyle de helal ediyor lokmasını. Aferin oğluma.
Dayı da kendine haftalık alışverişini yapıyor. Sebzeler vesaire. Hiçbir şey almayacağız dedik. Burası doldu bayağı. Karağına da içim aldım. Şu şekilde bir ampul aldım. Öncü mükemmeldir arkadaşlar. Kesinlikle. Salça konusunda birebir. Sarı Aybaşı. <laughs> Böyle de tadım yapabiliyorsunuz. Şu kuru sele zeytinden alacağım. Biz çok seviyoruz. Karan da bir tane zeytin aldı şu an. <laughs> Yalancı. Alışverişimizi şöyle sonlandırdık. Şimdi geçiyoruz. Alışveriş toplam bin dört yüz seksen sekiz lira bir şey tutmuş. Bu kadar beklemiyordum ama biraz abandık galiba. Saat on ikiyi geçiyor. Karahan'ın mamasını hemen dolduracağım. Sütünü buna koymuştum termosa.
Hadi bay bay.
Babayı yolda yakaladık.
Şuraya Muhammed şöyle şöyle.
Allah. Duracağım. Anlam tutmuş. Babis.
Bak ne yapacağım mı Muhammed?
Ne yapayım?
Arabayı park edeceğim buraya.
Evet.
Gel. Burada taş var arkadaşlar. Dikkat edin buna. Abicim.
Şimdi hazır gelmişken Okan'ı yakalamam çok iyi oldu. Karahan'ı ona bırakacağım. Ben de artık yüz için gideceğim. Bir bakalım ne olacak. Şimdi geldim. Bir toplantı varmış. Onu bekliyorum orada. Bir kahve içip dinleneceğim. Sonra da işleme geçeceğim. Yüz bakımına başladık şimdi. Önce yüzü bir güzel temizledik. Saçları.
Şimdi pirinç özü ve ozonla bir peeling yaptık. Şimdi yüz temizlemeyi bitirdik. Bir tonik işlemi yapılacak. Başıma gelenleri anlatsam inanmazsınız. Ofise geldim.
Başıma gelenlere inanamazsınız. Anca maske yapabildim. Gelen kargonun güzelliğine bakın. Karahan'a şöyle biberon temizleyici fırça söylemiştim. Şöyle arka ucuyla da biberon ucunu <laughs> temizliyorsunuz. Al anneciğim, Karahan dayanamadı bunsuz şu an. Bayağı da güzel fiyat aldım. altmış lira mıydı, altmış beş lira mıydı, öyle bir fiyat. Yani bıktım artık, normal fırçalar çok çabuk eskiyor, parçalanıyor diye silikon deneyeceğiz. Karahan da saçını tarayacak içinde. Yeni bir günden herkese tekrardan merhaba. Şöyle hazır bir şekilde videomu başlattım. Her zamanki gibi şu küpelerimi taktım. Şu şekilde göstereyim. Bunları çok çok seviyorum bu aralar. Yüzümü falan taktım. Böyle çok abartmadım. Saçımı topladım. Karahan da buraları dağıtıp duruyor. Yani bugün bugün gerçek anlamda, <laughs> tam gerçek anlamda sınanıyorum. Gerçekten sinir krizi geçirdim. Yani iki üç defa daha da geçireceğim gibi. Çok sıkıldı evde sanırım. Çok huysuz. O yüzden dışarı çıkacağız. Şimdi onu parka götüreceğim. Daha sonra da e, sanırım teyzelere geçeceğiz. Yani Okan'ın teyzesine, Sevim'e. Sevim de orada olacak. Bebiş de orada olacak. Onları görürüz. Sercan e, sağ olsun gelip bizi alacak sanırım. Öyle onlardan haber bekliyorum. Orada parka ineceğiz. Çünkü e, dayanacak mecalim kalmadı <laughs> arkadaşlar. Gerçekten e, ciddi manada bir stres yaşıyorum şu anda. Bugün en zor günlerimden biri olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, sabahtan beridir ağlıyor, mızmızlanıyor, dibimden ayrılmıyor, paçama yapışıyor. Oturduğum yerde ağzımın içine girmek istiyor. O derece yani bir yapışkan ikiziz. Bakmayın şu an böyle uslu durduğuna, sesinin çıkmadığına. Çünkü yeni aldığımız hırka yapıştı bu sefer de. Üzerindeki ayıcıklara baby deyip böyle ona sarılıp duruyor. Çok sevdi. Ee, ben de çok çok sevdim. Neyse, çenem düştü. Biz bir evden çıkalım bir an önce. Değil mi annem? Baby? Nerede baby? Çok sinirli bugün. Hadi gidelim, koş. Gel, baby görmeye gideceğiz. Baby, tut elimden. Koş. Koş, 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 koş. Biz eve geldik parktan. Şimdi tekrar gidiyoruz çünkü gelmişler. Çok sıkıldım. Hadi bak geldi bak. Hadi geç. Hadi geç gidelim. Şu an karşıda marketteler, onları gördüm. Kapının önündeler. Ama biz Karahan'la tin tin yürümeye devam. Değil mi anneciğim?
Değil mi?
Aynen. Börek yapmış teyzeye. Şurada da dolma yapmış. Mis gibi. <laughs>
Yine senin tabağına helva koyalım mı?
Ha?
Helvaya.
Birazdan alırım teyze. Bir zahmet etme.
Tatlıları koyuyoruz da onun için dedim.
Ha? <gasps> Dinozor mu bu? <laughs> <laughs>
Konusu var.
Kuyruğundan.
Kuyruğundan tutarsan ısırmaz seni.
Kafasından korkuyor zaten.
Aa, tuttu kuyruğundan.
O kafasını, kafasından tutmuyor.
Şaka gibisin.
Galiba takılmamış ya hakikaten.
Hayır, bütün o ilk sıkıntısı şey Kalbe vuruyor, beyne vuruyor, kulağa vuruyor.
Ah, tut.
Kalbe bile vuruyor. Kimyon çayı iç, kimyon çayı.
Evet, o bana vuruyor demek ki.
Ha, bana da
Olay
O zaten onu seviyor.
Şey var ya.
Kabuğunu çıkarmak.
olay olay geçti ya. Hala korkudan ağlıyor.
Tabii tabii. Panik. Çok panik. Babası kılı kılı. <laughs> Yavaş.
Şu ama da uyanmaz. O uyanacaksa çıt çıt uyanır.
Kızmaz diyor.
Vur.
Senin Göktuğ'un boğazına burnuna şeker gitti ya.
Vuruyor ağzını görüyor musun?
Vur.
Böyle şeker verdi annesi verdi verdi.
Vur.
Aferin oğlum, aferin.
Git oradan vur ama. Git oraya. Oraya git.
Vaziyette sen bunu ara sıra
Git oradan vur.
Efendim sabah vuruyor ya ağzını.
Ne?
Uyanmış. Buna beyaz ses açalım.
Tut elimi.
Sen şunu da yeşil soğan bak.
Günaydın. Tost sabahından. <laughs> Bu işte Karahan. Şöyle görüyorsunuz orada fare gibi cipsi açtı, döküyor. Burada da tostumuz hazırlanıyor. Babişle Karahan birazcık alışveriş yapmışlar. Güzel ekmek almışlar. Tost yapıyorlar. Babiş yapıyor, Karahan da dağıtıyor. Sabah kahvaltımızdan günaydın. Çok minimal ama çok lezzetli. Tost, zeytin, bal kaymak ve taptaze çay. Karan da burada şunları yiyor. Burada bebe bisküvisi var, tahin pekmez var. Burada da haşlanmış ve ezilmiş yumurtası var. Bol suyla beraber bize pazar kahvaltısı afiyet olsun.